Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ben arkadaşlar, sizlerle arkadaşlar yeniden Types'a oynuyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle yani ben biraz oynadım oynadım arkadaşlar. Bir tane bug kullandım ve ben Arankar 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 oldum. Espada daha olmadım ama. Evet şöyle ben bir tane şey yaptım, bakın ne? Hakuda Style görüyor musunuz? Hakuda Style. Ben bunu kullandım, artık ben kılıcı kullanmıyorum. Onun yerine adı neydi? Ellerimle şöyle pot put çat. Yani yapacak bir şey yok. Aha adam var. Aha adam var. Ama adam direkt oyundan çıktı. Aha, aha orada birisi var. Seni göremedim sanki. Hoppa, hop aşağı. Aşağı, yat aşağı. Oh, oh shit. I'm sorry nigga. No, I'm sorry. Zero. Beno. Rising shot. Hoppa. Yukarı aşağı. Aa. Aa. O nasıl ya? Blokladı bana. Aslan. Olmadı. O diğer adam yaptı. Diğer adam vurdu. Zero. Zero. Ah. Olmadı. Arkadaşlar ben öldüm ya arkadaşlar. Ondan beni geri kunka munka attı ama koyayım. Bu, ben bunu easy yenerim bence artık. Zero ile başlıyorum. Fazla büyük. Ya Menos aman koyayım Menos. Aha. Araba combo ya. Yanlış adamı dövüyorum. Bu niye kaçıyor Menos? Orospu. Ben bu adamlara bu arada kesin tek atıyorum şu an var ya. Aslan. Oho. O dur. Ya sana mı vuruyordum ama koyayım? Gel. Al sana. Abi easy. Abi adam easy. Abi easy. <laughs> Oh damn. Be. <laughs> Damn nigga. Oha iki tane Menos bana karşı mı? Aa ben daha hızlıyım. Ben daha hızlıyım abi. Ben daha hızlıyım. <laughs> Oh, adam değil mi bekle? <laughs> Hadi öldüreyim sana. Kimsin sen hala? <laughs> Nerede bu? Olmadı. Gel buraya, <laughs> gel buraya, gel buraya. Hasar, hasar veriyor.
Aa, adam güçlü. Sorry, sorry, özür dilerim, sorry. Sorry, sorry. Don't kill me, please, please don't do this. Please don't kill me. Please don't kill me. You're just easy at this point, bro. Bro, get better, bro. Bro, get better, bro. Ah, sorry. Abi bu değil. Bekle. Oo. Aa, bu geri geldi. Neyse teleportamıyor nedense. Sen kimsin abi, sen kimsin? Bunun kuralları falan çıkıyor. Bu gerçeğin abi. Oh. Varradu nigga. Nigga varradu. Varradu bro. Adamın mülkü öyle değil aga. Adamın mülkü öyle değil. Oha! Gördünüz mü serum gücünü? 2v1 mi? Oha! Oha! Komboya bakın. Ya yok ya da yenerim ben. <laughs> Bunların serusu niye bu kadar güçlü? Adam burada. Oo, hasar hasar. Adam güzel hasar. Adamın mülkü öyle değil ya. Bu ne? I'm just sorry at this point, bro. Oh. Vur, vur. Nereye götürüyor bu beni? Nereye götürüyor? Abi beni çalıyorlar. I ain't saying anything, you racist monkey. I mean, I'm not saying racist monkey. I'm not saying anything, nigga.
Abi ben başka servere geçerim. Abi ben başka servere geçerim. Ben bunu oynamayacağım artık bakayım. King Cosmic. King Cosmic. Geç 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 geç. Geçemiyorum diğer servere. Beni diğer